Nazlı ile konuştum bugün. Yeniden evlenecekmişsiniz.
Prosedür anne. Gerçek bir evlilik değil.
Biliyorum canım. Ama yine de neyin nasıl olacağı hiç belli olmaz.
Nasıl yani?
Bu bebek diyorum. Yeniden sizi birbirinize bağlayabilir. Yani bu evlilik gerçek bir evlilik haline dönüşebilir.
Bilmiyorum anne. Nazlı beni bu şekilde affeder mi? Yeniden onun kalbini kazanabilir miyim? Emin değilim.
Bence yine de belli olmaz yani. Nazlı senin onu ne kadar sevdiğini çok iyi biliyor. Onun için çabaladığının da farkında. Bence umudunu kesme oğlum.
Umudumu kesmiyorum anne. Benim Nazlı'ya olan umudum, bana güç veren o. Yani çok ufak bir ihtimal de olsa ya bir gün beni affedeceği ihtimali beni ayakta tutuyor. Umarım bir gün o gün gelir. Ama yakın zamanda olacağını sanmıyorum. Kenan?
Müsait miydiniz abi?
Müsaitim, müsaitim gel. Ne yaptın? Arkadaşınla ilgili o işi halledebildin mi?
Hallettik abi, hallettik. Ya size haber vermeden çıktım, kusura bakmayın tekrardan.
Yok yok ne kusuru ya. Biz sadece seni merak ettik ama iyi sen. Sıkıntı yok.
İyiyim, iyiyim.
Bir tanem günaydın.
Günaydın. Amcam gitmemiş.
Söz verdim sana, gider miyim hiç? Nasılsın bakalım, dinlenebildin mi, uyudun mu güzel?
Hem de nasıl? Bomba gibiyim.
Oo yandık o zaman. Sen şimdi oyun oynamak istersin.
Beni tanıyorsunuz. <laughs>
Ya bilmiyorum canım, adamın verdiği adrese geldim, adam yok. Ya aradım aradım, kaç defa aradım, açmıyor ama ya delireceğim ya, gerçekten delireceğim artık. Biliyorum biliyorum biliyorum. Ya bekliyorum, başka çare mi var benim? Bir saniye canım, buyurun.
Ben Salih. Can'ın dedesiyim. Sizinle mi konuştuk?
Canım geldi, kapatıyorum. Neredesiniz siz? Arıyorum çıkmıyorsunuz.
Telefonun sesi kısılıyor bazen. Anlaşılmıyor sesi pek. Bir ara şu suyu almaya gittim. Tam o ara gelmişsiniz.
Tamam neyse, canı nasıl kaybettiniz? Bir şey mi oldu? Nerede kaybettiniz onu söyleyin bari. Zaman kaybetmeyelim.
Şu parkta oturuyorduk.
Evet.
Unutkanlık mı var sizde?
Ben o kadına dedim. Çocuk mucuk bakamam. Çocuğa göz kulak olamam dedim. Ama beni dinlemedi. Kaçtı gitti. Ben dedim.
Tamam neyse, hangi parkta bu bahsettiğiniz?
Şu caddenin ilerisindeki park. Önünde bir heykel vardı. Kimin heykeliydi o ya?
Tamam neyse, ben parka bakacağım. Sizi ararım. Telefonunuzu kontrol edin.
Adam geldi dedi ama tekrar aramadı. Ne oldu acaba?
Daha yeni kızım. Müsait olduğunda arar. Bekleyelim bakalım.
Ya çok korkuyorum ya bir şey olacak diye. İnşallah Furkan Can'ı sağ salim bulur.
Bulacak inşallah kızım, bulacak.
Biz niye sürekli böyle şeyler yaşıyoruz ya? Neden yani? Ben anlamıyorum artık. Yok. Yok ben duramayacağım. Arayacağım Furkan'ı ya. Hadi aç Furkan. Aç hadi. Yok. Cevap vermiyor.
Can! Can! Tek başına bir çocuk gördünüz mü? 6 yaşlarında. Oğlum kaybettim.
Yok, görmedim.
Can! Tek başına bir çocuk gördünüz mü buralarda? 6 yaşlarında. Oğlumu kaybettim.
Görmedim. Parkın girişinde güvenlikler var. Onlara sorabilirsin.
Eyvallah, sağ ol. Can!
Kızım bir çekilsene ayağımın altından. Allah Allah. İlaçlar nerede?
Şurada efendim.
Başım ağrıyor zaten yani. Neye bakıyorsun sen? Ha? Neyi bekliyorsun şu an? Yürü. Ya beni çıldırtacaklar ya.
Bir daha işe çıktı başıma ya. Sanki benim derdim bana yetmiyor gibi. Rüstem hallediyordur inşallah. Ne haber Nazlı? Nasılsın?
İyiyim. Yani bildiğin gibi. Sen nasılsın?
Aynı. Öyle biraz başım ağrıyordu da su içmeye geldim. Ağrı kesici aldım falan. Bu arada ne oldu? Ne dedi doktor? Var mı bir şey?
Test yaptırdık işte. Sonuçları bekliyoruz.
Umarım bir an önce güzel haber alırsınız ya. Benim bir faydam dokunamadı Zeynep'e. İnşallah senin dokunur.
Gül burada olduğunu söyledi. Biraz konuşalım mı?
Tabii konuşalım.
Nazlı, sen herhangi bir şeyden bahsetmedin herhalde.
Yok, bahsetmedim.
Neyden bahsedecektin?
Şimdi bu boşanma işini biraz hızlandırmamız gerekiyor. Murat'la Nazlı'nın bebek sahibi olabilmesi için prosedür olarak evli olması gerek.
Tabii. Tabii ki seve seve. Hemen bir an önce. Yani ne gerekiyorsa yapalım. Murat belgeleri hazırlasın. Ben hemen imzalarım. Problem yok benim için. <laughs> Siz şu an tabii ben nasıl böyle bir anda ikna oldum diye düşünüyorsunuz değil mi? Ben size şunu anlatamadım. Benim için başından beri en önemli olan şey Zeynep. Zeynep'in sağlığı. Başından beri de hep böyleydi. Yani eğer söz konusu onun sağlığıysa ben elimden ne geliyorsa yaparım. Yapmaya da hazırım bir an önce. Bu arada boşanmadan sonra da evden taşınmayı düşünüyorum. Yani en doğrusunun bu olacağını düşünüyorum. Siz artık Zeynep'le alakalı güzel gelişmeler olduğunda bana haber verirsiniz, olur mu? Bu arada benim biraz başım ağrıyor. O yüzden odamda dinleniyor olacağım. Görüşürüz.
Bunların hepsi senin yüzünden Ayşe. Seni var ya mahvedeceğim.